Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, yelek örneği, atkılar, şallar yapabileceğiniz çok amaçlı örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğimiz böyle değerli izleyicilerim, bakın. Harika bir örgü, çift taraflı. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Arkalı önlü bir örgü modelimiz bu. Bakın şöyle. Şimdi örneğimiz 3 ilmek üzerinden oluşan bir model. Başlayacağınız modelin büyüklüğüne göre hep 3 ilmek üzerinden ayarlayacaksınız. Alt ucuna da yapacağınız modele göre lastik yaparsınız. Ben bir düz bir ters lastik yaptım. Şimdi modelimize hemen başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şimdi ben tam belli olsun diye şöyle bir diş haroşa ördüm. İlmeklerimi attıktan sonra örneğimizi arka yüzden ön yüzden hiç fark etmez. İki taraftan da başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra bakın. Hemen şöyle iki tane ilmeğimi haroşa örer gibi bir aldım. Sonrasında bir ilmek doladım. Ve bir tane de ilmeğimi düz ördüm. Toplamda 3 ilmeğim oldu. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3. Şimdi yine aynı şekilde bakın. 2 ilmeği önce haroşa örer gibi alıyorum. Sonra bir tane ilmek doluyorum ve bir tane ilmeğimi de düz örüyorum. Aynı şekilde hep devam ediyorum. 2 ilmeği kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir ilmeğimi de düz örüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum bakın. Önce 2 ilmeği kestim. Sonra bir doladım. Bir tane de ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldik. Arka yüzü ön yüzü fark etmez dedik. Hangi yüzden başlarsanız. Şimdi yine bakın burada kenar ilmeğim var. Kenar ilmeğimden sonra yine aynı şekilde burada iki tane bakın olan ilmeğimi şöyle bir kesiyorum. Sonra bir ilmek doladım. Bir tane de ilmeğimi düz ördüm. Yine önce iki ilmeğimi şöyle bir alıyorum. Sonra doluyorum. Önce kesip sonra doluyorum. Sonra da bir ilmeği düz örüyorum. Zaten örgü ilerledikçe kendini gösterir değerli izleyicilerim. İki kez bir dola bir düz. Yine iki kez bir dola bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim.
Şimdi yine arka yüze geldik. Aynı şekilde bakın. Kenar ilmeğimden sonra hep burada iki tane ilmeğimi şöyle ilklerde biraz şey olur. Böyle tamam. Kestim, bir doladım. Burada zaten belli olmaya başladı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Kestim, doladım. Yine aynı şekilde iki kesiyorum. Bir doluyorum ve bir düz örüyorum. Yine devam ediyorum. Önce iki ilmek kesiyorum. Başlarken hep iki ilmek kes, bir dola, bir düz. İki kes, bir dola, bir düz. Bakın şöyle burada iki kes, bir dola, bir düz. Bir dola, bir düz. Bakın biraz belli olmaya başladı modelim. Şimdi bir sıra daha devam edeceğiz. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle bir sıra daha devam etmek istiyorum sevgili izleyicilerim. Örneğimiz çok basit bir örnek ama bir o kadar da kibar duran bir örgü. Umarım beğenip yaparsınız sizler de. Önce iki ilmeği kesip sonra bir doluyoruz. Dolamazsanız ilmekleriniz azalır. İlla kestiğiniz ilmeği dolayacaksınız sevgili izleyicilerim. Şimdi devam ediyorum bir sıra daha. Şöyle. Bakın biraz belli oldu bile örneğim. Şu şekilde. Bakın. Harika bir örgü. Son olarak bir sıra daha anlatalım. İster yazlık ister kışlık. Bakın başlarken kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi haroşa örer gibi kesiyorum. Sonra bir ilmek dolayıp bir tane de ilmeğimi düz örüyorum. Zaten burada belli oldu bakın sevgili izleyicilerim. Düz olanlar belli oldu. Sonra tekrar yine iki kesiyorum. Hemen kestikten sonra bir ilmek doladım ve bir düz ördüm. Yine iki kesiyorum.
Ve bir ilmek. Sonrasında zaten düz. Yine aynı şekilde devam ediyorum. 2 kestim, bir doladım ve bir düzle sıramı tamamlıyorum. Bir düzle sıranızı tamamlarsanız modelinizi hiç karıştırmazsınız. Yani iki kesip başlayıp sonunda da bir düzle bitireceksiniz sevgili izleyicilerim. Bakın çok da güzel. Dediğim gibi baharlıkta kendinize hırkalar da yapabilirsiniz. Atkılar, şimdi kış ayındayız. Dilediğiniz, sevdiğiniz gibi kullanabilirsiniz örgümüzü. Umarım örneğim anlaşıldı. Tekrar tekrar etmeme gerek yok. Şöyle bakın. Yeşilden ayrı güzel durdu. Bir de likralı gibi bir örgü. Daha kalın şişle yaparsanız daha da iri olur. Böyle bu düz olan yerleriniz. Ben 3 numara şiş orta kalınlıkta ip kullandım. Siz ipinizin kalınlığına göre şiş numarasını ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Şimdilik bu kadar. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.